Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Arkadaşlar umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür soracak olursanız. Arkadaşlar son bir haftadır battaniye buketimle uğraşıyorum. Ördüm arkadaşlar ve gerçek boyutu 1 metre çapı var. Şu şekilde göstereyim. Çok özendim. Her ilmeğine çok özendim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu benim siparişimdi. Gidecek. Gitmeden önce de videosunu çekmek istedim. Arkadaşlar eğer siz de bundan örmek isterseniz diye şimdi videosunu çekiyorum. Koton ip kullandım. İstediğiniz ipleri kullanabilirsiniz renk olarak. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca beni Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Yaptıklarınızı bana oradan gönderebilir, beni etiketleyebilirsiniz. Güzel veya beğenmediğiniz eleştirel yorumlarınızı da bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Eğer hazırsanız başlayalım. Ben arkadaşlar şöyle biraz kameramı indireceğim. Koton ip kullandım dediğim gibi. Bütün iplerimin markası aynı kalınlıkta kullandım. Arkadaşlar sihirli halka ile başlıyoruz. Şu ipimi gördüğünüz gibi orta parmağıma bu şekilde doladım. Tığımı alttan sokuyorum ve arkadaki ipi alıp öne getiriyorum. Buraya arkadaşlar 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çektikten sonra içine ikili trabzan yapacağım. İçine 12 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu başaklarımı saydığımda bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şu başağımdan itibaren zincirimin üstündeki başaktan itibaren sayıyorum. 12 tane oldu. İpimi şöyle sıkılaştırıyorum. En baştaki zincirime değil de arkadaşlar en baştaki şu zincirim değil onun yanındaki trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın zincirime batmadım. Onun tam yanındakine battım. İlmek kaydırma yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bunu bir trabzan sayacağım. Şimdi arkadaşlar tam ilmek kaydırma yaptığım ilmeğime bakın alttan giriyorum. Ortası kendisine değil şöyle dışına çıkıyorum. Bu taraftan tekrar buraya geliyorum.
Şöyle aldım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tam önümdeki deliğe, ilmeğe ikili trabzan yapıyorum bir tane. Başını doluyorum. Tam onun dibindekine yine dışarıdan dolaşıp şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bakın 4 oldu. Yine başını doluyorum. Bakın şöyle ayırdığımda zaten ilmek ortaya çıkıyor. Ona batıyorum. İkili trabzan. Başını doluyorum. Tam altındakine dışarıdan dolaşıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine başını doluyorum. Bakın şöyle ayırdığımda ilmek görünüyor zaten. Ona bir ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Tam altındakine dışarıdan şöyle tığımın üzerinde kalıyor trabzan. Bu şekilde bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar sona kadar gidiyorum. Bir üsttekine, bir de tam üstüne yaptığımın altındakine. Bir üst bir alt. En sonuncuya geldim arkadaşlar. Bakın yine önüme çıkan ilmeğe batıyorum ikili trabzanımı ve en son trabzanıma yine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada yine ilk trabzanımın şu dışa doğru yaptığım trabzanımın tepesindeki ilmeğe batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve 1, 2, 3 yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu benim birinci trabzanım oldu. Başını doluyorum. Bakın yine önüme çıkan ilmeğe bir ikili trabzan yapıyorum. Sayısı 2 oldu arkadaşlar üstteki trabzanımızın. Başını doluyorum. Yine tam altındaki trabzana bir ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Yandaki trabzana deliğe bir tane batıyorum. Başını doluyorum. Onun yanındakine bir daha batıyorum. Bakın yine iki tane batmış olduk. Zaten birazdan dışarıdaki trabzanlar ortaya çıkacak. Dışarıda durana yine iki tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra başını doluyorum. Bakın şu zaten dışarıda duruyor. Ona da yine alttan geçip bir ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Önüme çıkan ilmeğe bir ikili, başını doluyorum. Yanındakine bir ikili, başını doluyorum. Onun altındakine de dışarıdan alıyorum. Bakın arkadaşlar şunlar dış trabzanlarımız zaten görünüyor olacak ilk bir iki sıradan sonra. Yine aralardaki ilmeklere 1, 2, 2'den sonraki dışarıya.
1, 2, 2'den sonrası dışarıdaki. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Sonuncusuna geldim. Yine 2 trabzanımı yaptım. Dıştaki trabzanımı yine dıştan alıyorum. İlmek kaydırma ile yine zincirime değil yanındaki ilk trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. Yine arkadaşlar 3 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bakın dibindekine batıyorum. Yanındakine batıyorum. Böylelikle 3 tane direğimiz oldu burada. Başını doluyorum. Dışarıdaki trabzanıma yine dışarıdan yapıyorum. Yanındakine 1, ortadakine 2, üçüncüsüne de ikili trabzanımı yapıyorum. Başını doluyorum. Dışarıdakine dışarıdan yapıyorum. Bir kez daha göstereyim. Bir trabzan, iki trabzan, üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Bakın aralar gitgide artıyor. 1, 2, 3 oldu. Şimdi de dışarıdaki trabzanımı yapıyorum. Zaten artık dilimler bakın şu şekilde gitmeye başladı. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Tam önümüze gelenlere yapıyoruz ikili trabzanlarımızı. Dışarıdakine de yaptık mı bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Arkadaşlar bu sıramı da tamamladım. Bakın sonuna kadar geldim. En son dış trabzanımı yaptım şuraya. Daha sonra yine zincire değil en baştaki trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın bölümlerimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi 3 tane daha zincir çektim. Bakın yine ne yapıyorum? Bir tane dibine battım. Bir tane yanındakine battım. Sayımız giderek artıyor. Bunda da 4 oldu bakın. Şimdi yine başını doluyorum. Dışarıdaki ilmeğime geldim. Dışarıdaki ilmeğimi, trabzanımı yine dışarıdan alıyorum arkadaşlar. Yine dışarıdan aldım. Yanındakilerden devam ediyorum. Bunun yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Herhangi başka bir şey yok. Kaç sıra büyütmek istiyorsanız o kadar büyütebilirsiniz. Benimkine kaç ip gitti? 4 tane ip gitti arkadaşlar neredeyse. 2 numara tığla ördüm.
Yaklaşık 50-51 trabzan bir dilimim. Bu şekilde yaptım. Şimdi şurayı da göstereyim. Yapraklarını nasıl yaptığımı, yeşil kısmını, çiçeğini nasıl yaptığımı göstereceğim. Bakın artık ortası 4 oluyor arkadaşlar. Orta trabzanlar 4 oluyor. Bir sonraki sırada 5 olacak. Yani bu şekilde artıyor arkadaşlar. Ben bunu tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar bakın 4 oldu. Yani bu böyle gidiyor. Böyle büyüyor arkadaşlar. 5, 6, 7 o şekilde büyüyecek. İlmek kaydırmamı yapıyorum yine. Buradan yine 3 tane zincir çekip, bu arada ipim de <laughs> kedi ipime el koydu. Onun sesi geliyordur. Bu şekilde arkadaşlar yine dibinden itibaren gidiyoruz. Bu arada çiçeğimin sahibi geldi. Çiçeği teslim ettim arkadaşlar. O yüzden buradan kaldırmak zorunda kaldım. İyi ki videosunu başlamışım. Şöyle yeşille başlıyoruz. Yeşilin butonu çok hoşuma gidiyor. Diğer ördüğüm bebeklerde falan da kullanıyorum. Diğer modellerimde de kullanıyorum. Şu şekilde arkadaşlar şuradan tığımı soktum. Yeşili bu tarafa aldım. Bu şekilde şuraya bir tane sabitleyeyim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2 boşluk bırakıp üçüncüye battım. Bu burada kalsın, üstte saklarız. 1, 2, 3, 1, 2, üçüncüye battım. 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 2 atlıyorum, bir tane batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bu şekilde tüm sırayı dolanalım. Arkadaşlar şimdi de 3 tane zincirimi çekiyorum. En sona geldim. Şuradaki sık iğnemin tepesine ilmek kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada artık tığımı değiştireceğim. Şu içine bir tane sık iğne yapayım. Tığımı değiştireceğim arkadaşlar. Burada 3 numara tığa geçiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Buraya artık içini dolduracağım. 1, 2. Bakın bu zincirimle birlikte 3 oldu. Şimdi hepsine 3 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Ortadakilere, sık iğnelere batmıyorum. Kenarlarına, yani şu açık delik kısımlara 2, 3. Sıra sonuna kadar sadece orta kısımlara bir numara büyük tığ ile 3'er tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ince tığla örecekseniz eğer 4 tane de yapabilirsiniz ortasına ama zaten çok fazla trabzan oluyor. Bir de bununla 4 yaptığınızda daha çok artıyor. Bu sefer de çok fazla çiçek olacak. Benim yaptığım zaten çok dolgun durdu arkadaşlar. 62 tane çiçek oldu üzerinde. Zaten oldukça dolgun durdu. Bunun üzerine zaten ekstra bir de yaprakları geleceği için yani bu yeşiller hiç boş boş durmuyor. Ama ben böyle hiç bu kadar seyrek istemiyorum, daha sıkı istiyorum derseniz eğer o zaman 4 de yapabilirsiniz. Yani bunlar bu şekilde görünmüyor arkadaşlar. Daha bunların üzerine bir de yaprak geliyor. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Şuranın gerildiğine bakmayın. Benim şu anda küçük olduğu için yuvarlağım. O yüzden gerildi ama küçük olmadığında az önceki battaniyemi gösterdiğimde battaniye buketimi hiçbir gerginlik yoktu arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi çiçeği nasıl yaptığımı göstereceğim. Yine en tepedeki ilk trabzanımla ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5 zincirimi. Şimdi benim örneğim küçük olduğu için buraya göre bakmayın. Ben size sayılarını vereceğim arkadaşlar. 5 zincirimi şu şekilde 1, 2, şöyle üçüncüye beyaz olanı sayıyorum. Tam altındaki ne değil, soldan sayıyorum. 1, 2, 3. Şöyle üçüncüye battım arkadaşlar. Bir tane zincir yapıyorum. Dönüyorum. İçine bir yaprak görüntüsü vereceğiz. Bir tane sık iğne. Bir tane tekli trabzan. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan. Yine aşağıdaki inceltmeyi yapacağız. Bir tekli, bir tane de sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi arasına kaç tane koymayı düşünüyorsunuz? Ona göre koyun. Ben 6 ya da 7 koydum duruma göre. Bazen 6, bazen 7 koydum. Çiçeğin burayla bir alakası yok. Şuradan 10 sayacağız zaten. Çiçek ona göre sıklığı ayarlanacak. Yaprakla çiçeğin sıklığının bir alakası yok arkadaşlar. 2, 4, 6, 6 tane koyalım. 7.ye yine dışarıdan alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bir sık iğne, Bir tekli trabzan, 4 tane ikili trabzan, 1, 2, 3, 4. Sonra yine bir tane tekli trabzan, bir tane de sık iğne yaptım. Bakın iki tane yaprağımı yaptım. Şimdi soldaki yaprağımın ilk sık iğnesinin tepesine batıyorum. Arkasına denk gelen trabzanın tepesinden alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde bunu sabitlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi çiçeğimi buraya nasıl takacağım? Önce çiçeğimi göstereyim nasıl yaptığımı. Ben iki renk kullandım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 26, 27 tane zincir çektim. 27 tane zincirimin, özür dilerim, 26 tane zincir çektim. İkincisinden başlayarak, bu arada çiçeklerimi de 3 numarayla yapıyorum. İkincisinden başlayarak sonuna kadar sık iğne yapalım arkadaşlar. Sonuna kadar sık iğnemi yaptım. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Her sık iğnemin içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Her sık iğnemin içine arkadaşlar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonuna kadar yapalım. Sonuna kadar yaptım arkadaşlar. Burada da şöyle bir zincir çekip uzunca dikme payı da bırakıp şu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Nasıl diktiğimizi göstereyim. Şimdi şu iç tarafı, bu bizim ördüğümüz taraf. Bu ördüğümüz taraf dışa gelsin. Ters taraf içe gelsin. Şu ipi şuraya koyuyorum, saklıyorum. Çevire çevire. Daha önceki gül tariflerim de var arkadaşlar. Oradan da hatırlarsınız. Çevire çevire bakın. Biraz böyle yükselte yükselte. Çok da aşağıdan dip dibe değil. Bu şekilde bakın sararak bunu şu şekilde sardım. Bunu ne yapıyorum? Şöyle uzun amigurumi iğnelerim var. Bu iğneyi buradan geçiriyorum, sabitliyorum. Daha sonra ipimi iğneme takıyorum, şu ipimi. Hazır iğnem buradayken bu şekilde Bu şekilde yapıyorum. Sonra iğnemi çıkartıyorum. Her yerden girecek şekilde, yani sonradan gülüm açılmayacak şekilde bakın şöyle aşağıdan yukarıdan iplerin arasını çok almamaya özen göstererek şu şekilde. Bakın burada da şöyle bir sabitleme yapıyorum. Şurada yapayım, ipim kısa kaldı orada. Şu şekilde bir sabitleme yapıyorum. Daha sonra da şuradan geçiriyorum. Şuradan geçiriyorum arkadaşlar. Şuradan da ipimi kesiyorum. Gülümüz hazır. Şimdi bunu hazırlamıştım zaten. Şuradan gülümün altından şöyle 2-3 katı birden alarak şu şekilde alıyorum. Buradan da arkadaşlar şu gülü biraz bu tarafa alıyorum. Buradan orta noktadan herhangi bir yerden giriyorum bakın. Şu arkadan da şuradan giriyorum. Arkadan ipi aldım. Buraya çıktım. Bunun içinden de geldim. Şimdi şunun içinden bir tane geçiriyorum ilk ilmeğimden. Daha sonra şu şekilde sabitliyorum. Buraya bir tane şöyle düğüm, bir tane de zincir. Daha sonra yandaki önümüzdeki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum. Gülümün işi bitmiş oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde sabitlemiş oluyorum. Şimdi bir tane yapmıştım zaten. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. 10 tane sık iğne yaptım. Şundan da 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane de buradan sayıyorum. 10.ya batacağım. 2, 4, 6, 8, 10. Yukarıdan 10 sık iğne geldim. Aşağıdan da 10 trabzan sayacağım. Bakın 5 zincirimi çekiyorum. Yine 2, 4, 6, 8, 10 saydım. 10.ya dışarıdan battım şu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne, bir tekli trabzan.
Bir ikili trabzan, ikinci ikili, üçüncü ikili, dördüncü ikilimi de yapıyorum. Daha sonra yine bir tane tekli trabzan, bir tane de sık iğne yapıyorum. Şimdi 5 zincirimi yine çekiyorum. Bu tarafa da geçeceğim. Bakın 5 zincirimi çektim. Şimdi burada 2 tane bırakıyorum. 1, 2'yi bırakıyorum. Üçüncüye yine dıştan batıyorum. Yine bir zincirle dönüyorum. Bakın şurada gördünüz. Yukarıdan 10 trabzan gittim. 10 sık iğne yaptım. Alttan da 10 tane trabzan saydım. 10.ya battım. Şimdi buraya geri dönerken de arada 2 tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bu sayıları yerinize göre bir arttırabilirsiniz zaman zaman, bir de eksiltebilirsiniz. Araya 2, 4, 6 tane koydum ben. Bazen de 7 koymak gerekebilir. Yani o sizin ölçünüze kalmış. Yani giderken mesela 3 tanesine 6 koyduysam bir tanesine de 7 koyduğum olmuştur. Bir tane zincirimi çektim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane tekli, bir tane de sık iğne yaptım. Yine geldim sol taraftaki yaprağımın en üst noktasından sık iğnesinden battım. Arkasındaki, bakın arkasındaki sık iğneye de battım. Buradan ilmek kaydırma ile çekiyorum. İkinci gülümü koyma zamanı geldi. Tamamı bu şekilde arkadaşlar battaniyemizin. Buketim çok güzel olmuştu. Başlangıçta göstermiştim hatırlarsanız eğer. Bence genç kızların çeyizine de çok güzel olabilecek bir model. Nasıl, nerede kullanmak isterseniz arkadaşlar. Yapılışı benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı, kanalıma abone olmanızı, hatta yorumlarınızı da bana yazmanızı rica ediyorum. Dediğim gibi Instagram'da Şifalı Tasarımlar adresinden de bana ulaşıp yaptıklarınızı etiketlerseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum arkadaşlar. Lütfen el emeğinizi küçük görmeyin. Çok kıymetli. Ellerimiz mahvoluyor onları yaparken. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.